Uba uba hop. Zikzak zıp zıp hopluyor, ormanları koruyor. Uba uba onun sesi, bu onun felsefesi. Umam mam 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 marsupilami, umam mam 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 marsupilami. Çalışır orman için, ailesi dostlarıyla, el ele hep birlikte. Uba uba katıl sen de bize. Umam mam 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 marsupilami, umam mam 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 marsupilami.
Hector'un Ubaları.
Zavallı küçük çiçeğim, susuz mu kaldın? Ah, bugünlerde seni çok ihmal ettim değil mi? Ha? Fotoğraf makinem. Fotoğraf makinem nerede? Ne yapıyorsunuz siz? Bırakın beni, bırakın dedim. Ah, bırakın benim çocuklar, Diane Forrest sizin dostunuz. Aa!
Diane Forrest, bu zarfın içinde mahkemeye gelmenize neden olan uzun bir suç listesi var.
Ha? Ama ne suçu? Ben kötü bir şey yapmadım ki.
Sessizlik! Bu tür itirazlarınız sadece suçlamaların daha da çoğalmasına neden olur.
Aa, ama ben masumum, masumum, ben masumum dedim. Masumum.
Diane teyze, uyan! Çabuk!
Peki yargıcın zarfı? O listede ne olduğunu öğrenip ona göre savunmamı hazırlamalıyım.
Kalk artık, bunu kaçırmanı istemiyorum.
Ha?
Bak, harika değil mi?
Hı?
Tıpkı şey gibi,
Buna bir tür mini Aurora Borealis diyebiliriz.
İnanılmaz bir şey değil mi?
Tuhaflıkta dün gece gördüğüm kabusun yanına bile yaklaşamaz. Rüyamda sevgili Immobilus Tempus'un beni sürükleyerek bir yargıcın önüne götürüyor. Ve yargıç da Borneo adasında gördüğümüz çiçek açan bir kaktüs. <laughs> İşte bu olacak şey değil. O tür bir kaktüsün tempuslarla aynı ekosistemde yaşaması imkansız.
Merhaba Marsu, ışıkları sen de gördün mü?
Ha?
Muhteşem bir şey. Oraya gidip bakalım mı? Ne dersin? Ha? Hmm. Diane teyze, şu zarfı hala açmadın mı?
Ha? Zarf mı? Ne zarfı? İşte bu. Yargıcın elindeki zarf. Tıpkı rüyamdaki gibi. Demek ki içime doğmuş. Beni zorla mahkemeye götürecekler. Yargılanacağım. Hector, lütfen sen aç. Ben açmaya korkuyorum.
Bu mektup mahkemeden değil, coğrafya müzesinden geliyor. Benim ormanda düzgün bir eğitim alıp almadığımı denetlemek için buraya bir müfettiş gönderiyorlar. Eğitim müfettişi Lord Judkins yola çıkmış ve bugün Palombia'ya... Aa, hayır olamaz.
Ha? Bugün mü?
Dayan teyze, Palombia'dan ayrılmak istemiyorum.
Tamam Hector, bu kadar endişe etmene hiç gerek yok. Ancak o kabus bir uyarı olabilir. Dikkatli olmalıyız canım.
Bu tür saçma şeylere inanmıyorsun herhalde, değil mi?
Her zaman rüyalarının sana ne söylediğine dikkat etmelisin sevgili küçüğüm.
Tamam ama beni çiçeklerinle karşılaştırmaktan vazgeçsen iyi olur. <laughs> Marsu, seni geçtim. Ha? Ama bu hiç adil değil. Benim de öyle bir kuyruğum ve Marsu gücüm olsa... Bu inanılmaz. Oo, şuna bakar mısın? Burası gerçekten çok ilginç bir yer. Tüylerim diken diken oldu. Görüyor musun? Ağaçlar yana doğru büyüyor. Ayrıca burada hiç kuş sesi yok. Bu tür yerlerle ilgili bazı yazılar okumuştum. Buna girdap deniyor. Yani dünyanın manyetik gücünün normalin çok üstünde olduğu bir yer. <laughs> Bak, demek ki bir zamanlar ataların ormanın yıldızıymış. Senin durumunda bir eksiklik... Hayır, dur işte burada. Ha? Bu manyetik bir kaya. Yani tıpkı bir mıknatıs gibi içinde manyetik özellikle demir zerrecikleri var. Herhalde geçmişte yerliler bunu sihirli gibi görüyordu. Acaba bu ikisi arasında bir bağlantı olabilir mi?
Kimse beni karşılamaya gelmemiş. İyi bir başlangıç değil.
Ha, söylemeliyim ki iyi bir botanikçinin bu ormanda araştırma konusunda sıkıntı çekeceğini hiç sanmıyorum.
<clears throat>
Ha?
İzninizle kendimi tanıtayım. Ben Lord Jadnis.
Ha? Evet, o sizdiniz, şu kaktüs. Lütfen kusuruma bakmayın. Elimdeki bu yabani palambiya zambağı birden aklımı başımdan <laughs> aldı da.
Çok güzel.
Ah, bu nasıl oldu?
Onu siz bilebilirsiniz Bayan Forrest. Herhalde kamp yeriniz bulunduğumuz yere çok uzak değildir, değil mi?
Aracınızı burada bırakabilirsiniz. Benimle gelin lütfen, kampımız çok yakında.
Bu ağaç ev pek sağlam gibi görünmüyor. Uluslararası İnşaat Yönetmeliğindeki şartları karşıladığına emin misiniz?
Çay içelim mi? Size güzel bir çay yapayım, olur mu?
Biraz yeğeniniz Hector'dan söz edelim Bayan Forrest. Şu an nerede ve ne yapıyor?
Uba. Uba, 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 uba. Uba, uba. <laughs> Uba. Uba.
Bayan Forrest, şu an yeğeninizin ne yaptığına dair en ufak bir fikriniz yok, değil mi?
Kakule çayımın tadına mutlaka bakmalısınız. Hiç bilmediğiniz nefis bir aroma tadacaksınız. Ah, bugün bana neler olduğunu anlayamıyorum.
Yepyeni gömleğim sayenizde mahvoldu. Bu kemirgen hayvanlar da nereden çıktı?
Onlar kemirgen değil efendim. Onlar yavru marsupilamiler. Anne ve babaları bizim komşumuz.
Evet, bu gerçekten güzel bir resim. Yırtıcı yaratıkların çok yakınında adeta onlarla iç içe yaşayan bir çocuk. Aklıma gelmişken çocuktan hala bir haber yok, değil mi? Derhal buradan gitmeni istiyorum tüylü şey.
Onlar yırtıcı yaratıklar değil efendim. Bakın, zencefilli kurabiyelere bayılıyorlar. Bu onların dost canlısı olduğunun işareti değil mi sizce de?
Bence de tüm hayvanların yaşama hakkına her zaman saygı göstermeliyiz. Ama onlara ailenin üyeleri gibi davranmak, temel hijyen kurallarını nasıl bu kadar rahat göz ardı edebiliyorsunuz? Kalemimi bırakır mısın artık? Seni küçük yaramaz.
Hı? Oh. Uba, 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 uba. Aa.
Bu Hector'ın geçen ay icat ettiği güneş enerjisiyle çalışan kahve makinesi. Dahice bir fikir değil mi?
Ah!
Aa, tabii bu henüz bir prototip, bilirsiniz işte.
Kısaca berbat bir şey.
Bakın bu da geri dönüşümlü sabun makinesi. Ormanda böyle şeyler çok kullanışlı oluyor.
Neden gidip Hector'ı getirmiyorsunuz? Yaptığı şeyleri bana kendisi göstersin isterim.
Aa, haklısınız, hemen gidip onu getireyim. Jürinin çok değerli üyeleri, ben masumum, masumum.
Bu inanılmaz bir şey. Böyle bir yerde bir çocuk nasıl eğitilebilir? Hem fiziki hem de ruhsal sağlığından endişe ediyorum. Oh, gidin gözüm görmesin sizi. Hadi bakayım. Kış, kış. Pekala, bunu siz istediniz. Hı? Nedir bu? Oh. Zavallı çocuk, sırnaşık ve kleptoman bir hayvan ailesiyle iç içe yaşadığı yetmiyormuş gibi ne yazık ki bakımını üstlenen ve sorunlu bir hanım olan teyzesi tarafından tamamen sorumsuzca yetiştiriliyor. Çocuğu mümkün olan en kısa zamanda bu yabani ve son derece tehlikeli ortamdan alıp medeni bir ortama götürmezsek... Korkarım kısa bir süre sonra tam anlamıyla yabani biri olup çıkacak. Bu arada temizlik ve hijyen konusundaki korkunç ihmallerden bahsetmeye gerek görmüyorum. Burada saptayabildiğim tek olumlu şey sabun kullanmaları ki bunu gözlerimle gördüm. Hı? Sen buradaydın demek.
Aa, demek buradasın Hector. Bir an için seni kaybettiğimi düşünmüştüm.
Genç adam, benim adım Lord Judkins. Yaptığın şeylerden çok etkilendiğimi... Hı? Ah! Genç adam...
Uba.
Ah!
Hı? Uba, uba.
Hector! Atıştırmalık bir şeyler ister miydin?
Uba,
Sanırım yeterince şey gördüm. Ne yazık ki yeğeniniz tam bir yabani hayat yaşıyor. Burada medeniyetin değer ve kurallarına tamamen aykırı bir hayat tarzı benimsemiş ve dahası dengeli ve sağlıklı bir beslenme tarzı olduğunu da söyleyemeyiz.
Ah, ama o sabun buradaki bitki köklerinden imal edildi.
Sonuç olarak bana düşen görev çocuğu daha fazla vakit kaybetmeden Londra'ya götürmek ve orada katı bir disiplinin uygulandığı güvenilir bir öğretim kurumunda hayata uyum sağlaması için eğitim görmesini temin etmek.
Uba. Hmm. Ha? Uba. Hmm. Ha? Uba. Ah. Oh.
Ah benim zavallı küçük Hector'ım. Sakın ümidini kaybetme. Lord Judkins seni İngiltere'ye götürme konusunda son derece kararlı, bu doğru. Ama boksör olan büyük babamın her zaman dediği gibi mücadeleden vazgeçmeyeceksin.
Uba.
Lord Judkins'ten gidişini biraz ertelemesini istedim. Bir fincan kakule çayı için her şeyi yapabileceğinden eminim. Lord akşam yemeğini bizimle yiyecek. Bu arada sana bazı sorular sorabilir. Aa, burada ne işim var? Yemeğe başlamalıyım. Daha ne pişireceğimi bile bilmiyorum. <laughs> Yeğenim çok iştahlı bir çocuktur.
En azından bir ilerleme kaydettik. Artık sabun yemiyor. Hector, bugünlerde ne üzerinde çalışıyorsun? Örneğin en son hangi kitabı okudun?
Hector Jules Verne'in romanlarını çok sever. 80 Günde Dünya Turu adlı kitabı 3 gün içinde 80 kez okuduğunu hatırlıyorum. Sen de hatırlıyorsun değil mi? Ha?
Uba. Hmm. Uba, uba.
<laughs> Ay, ne kadar şakacı bir çocuk değil mi? Ayrıca şeyi de çok sever, şakacı minikler. O da Jules Verne'in...
Ha?
Jules Verne'in öyle bir kitabı olduğunu hiç sanmıyorum.
Uba.
Belki de yazmıştır. <laughs> Hector, saçmalamayı keser misin artık?
Ha? Ha? Oh. Uba.
Aferin Hector.
Uba, uba.
Ah!
Uba.
Ah!
Bu saçma sapan oyunu daha fazla uzatmanın yararı olacağını sanmıyorum Bayan Forrest.
<laughs> Uba, uba. <laughs> Uba.
Sayın Yargıç, gerçekten ben masumum. İnanın ben masumum.
Ah, nasıl bir yere düştüm ben?
Uba. Uba.
Hı?
Uba. Uba.
Bu kadar yeter, kararımı verdim, gidiyoruz.
Uba. Uba, uba. Uba.
İstediğin kadar çırpınabilirsin oğlum ama ileride bir gün bana teşekkür edeceksin.
Uba. Uba.
Gel hadi, vahşi yaratıklar arasında yeterince zaman geçirdin.
Uba.
Yeter! Uygarlık seni bekliyor.
Ah Hector! Lord Judkins, ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Ha?
Bu sabahki ilk uçakla İngiltere'ye gidiyorum ve Hector'ı da yanımda götürüyorum. Kararımı değiştirmeyeceğim.
Ama...
Ve beni engellemek için bir şey yapmaya kalkarsanız Bayan Forrest, Londra'ya gider gitmez Coğrafya Müzesi yöneticisiyle konuşurum.
Uba! Uba!
Ve sizi temin ederim ki Palombiya'da o çok değerli Immobilis temposunuzu incelemeniz için her ay gönderilen ödenek bir anda kesiliverir. Ah! Oh! Ah, seni sarı canavar!
Ah! Hector!
Uba! Uba!
Ah! Marsu, bir şeyler yap lütfen. Ah! Oh! Ah! Oh!
Oh!
Uba! Uba!
Hı?
Uba! Uba!
Ah!
Ha? Aa, Uba!
Ah!
Uba!
Ah! Bu kesinlikle kabul edilemez. Ha, demek oyun oynamak istiyorsun öyle mi? <laughs> Yakaladım seni. <laughs> Hayvanat bahçesine gitmen gerekiyor. Aa! Aa!
Demek Hector'ın aklı bir karış havada, sorumluluklarını bilmeyen teyzesinin elinde adeta vahşi bir hayvana dönüştüğünü düşünüyorsun, öyle mi? Onu ayıran özelliğinin kürkünün olmadığını söylüyorsun ha? Benim küçük Hector'ım son derece üretken bir çocuktur. Senden çok daha akıllı üstelik ama sen onun bir çocuk olduğunun farkında bile değilsin. Anladın mı dedim? Ah, söyledim işte. Sonunda söyledim.
Uba!
Ah!
Uba!
Bu iş henüz bitmedi, tamam mı? Ve ben son sözümü söylemeden bitmeyecek.
Rüyamda görmüştüm o çiçek. Beni Lord Judkins'e karşı uyarmıştı.
Oyun bitti. Aa! Neler oluyor? Nedir bu saçmalıklar böyle?
Ha? Uba! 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 <laughs> Şaka yaptım Marsu. <laughs> Sonunda eski halime döndüm. Gerçekten çok tuhaftı. Tüm bedenim kendini bir marsupilami olarak görüyordu. Bedenimi kontrol edemiyordum. Aa, topu doğru yere yerleştirerek bir zincirleme reaksiyon daha başlatmayı başardın. Marsu, gerçekten çok akıllısın.
Aa.
Merhaba, benim adım Archibald. Ama siz bana Archie diyebilirsiniz. Hey, burası inanılmaz bir yer.
İlk seferinde seninle çarpışmıştım ve bir Mars olduğumu sandım. Lord Judkins de bu defa benim sırtıma çarptı. Bu demektir ki...
<laughs> Tam isabet.
Şu anda kendini 12 yaşında bir çocuk sanıyor.
<laughs> Bu savaş demek.
Boş ver Mars'u. Çocukluk çağında geçireceği kısa bir tatilin ona çok iyi geleceğinden eminim.
İnanılmaz, neredeyse 50 yıldır kendimi bu kadar coşkulu hissetmemiştim. Ah.
Peki, çamur savaşına var mısınız?
<laughs> Oh.
<laughs>
Evet. Sanırım Palombiya'da birkaç ay kalıp etrafı keşfetmek için yeterli zamanım var. Ama o kakule çayını unutamıyorum. Bu sabah Coğrafya Müzesi'ne bir telgraf gönderdim ve Hector'ın çok iyi yetiştirilmiş, bilgili bir çocuk olduğunu bildirdim. Ve tabii bu sizin sayenizde oldu. Şimdi defterimi nereye koymuştum? Ah, defter sizde kalabilir. Fransa'da dedikleri gibi. Bon appétit. Aklıma gelmişken cep saatim de sizde kalabilir çocuklar. Hala sizdeyse tabii.
Saat mi?
Yolculuk insanı gençleştiriyor. O yüzden hoşça kalın örümcek tutmuş eski müzeler. Merhaba yeni maceralar.